Herkese tekrardan merhabalar. O kadar yoğun geçiyor ki tatilimiz. İnan YouTube'a böyle haftada bir kez video yükleyebilirsem mutlu oluyorum. Biliyorum sizleri çok ihmal ettim. Allah nasip ederse Karadeniz turumuz olacak. Rize'ye gideceğiz. Ben de sizlere Ordu, Giresun, Trabzon, Rize hepsini vloglayacağım. Detaylı bir şekilde paylaşacağım kaldığımız otele kadar. Bugünkü videomuzda şimdi hemen başlıyoruz. Karadeniz turu olacak. Durduğumuz yerler, çay aldığımız yerler, gezdiğimiz yerler. Şimdiden herkese iyi eğlenceler, iyi izlemeler diliyorum. Çünkü Mücellacığım senin enerjini özledik, neredesin diyorsunuz. İnanın tatil dolu dolu ve çok güzel geçiyor. Haydi o zaman Karadeniz turumuz başlasın. Ay, o kadar sıcak ki Bafra, size anlatamam. Bir an önce Ayder'e kendimizi atmak istiyoruz. O yayla havasına, o yağmurlara o kadar özledik ki. Sizde havalar nasıl, iyi misiniz? Eminim herkesin olduğu şehirde havalar çok sıcaktır. Yani serin olan bir yer var. Muhtemelen Erzurum falan, oralar soğuktur. Bir de bana mesajlar geliyor, Mücellacığım tırnaklarında ne var diye. Arkadaşlar şimdi yeni katılanlar var. Muhtemelen onlar soruyorlar. Bu görmüş olduklarınız benim hac kınalarım. Hacda kına yaktım ya, aşk olsun. Bunlar hac kınalarım. Tabii ki de başka bir şey değil. Ee, sen takma, kötü yorumları görme diyorsunuz ama bazen böyle birkaç yoruma denk geliyorum. Oje mi sürdün diye. Tabii ki de hayır. Bunlar kına. Kına bakın. Güzel mi?
Herkese yeniden merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Mekke'den değil de Trabzon'dan açıyorum videomu. Bütün gurbetçi kardeşlerim için. Şu anda aldım kuzenlerimi, Ayder'e doğru gidiyorum. Evet, Tirebolu'yu çıktık. Yaklaşık dört saattir yoldayız. Samsun'dan buraya dört saatte falan geldik. Şimdi sizlere harika bir Karadeniz vlogu videosu çekeceğim. Artık Suudi Arabistan'da özledikçe ben de izlerim. Bu arada Arap arkadaşlarım demişti bize birazcık Trabzon'u çeker misin, çok duyuyoruz diye. Şimdi onlara da atacağım. Onlar da izlesinler. Komşularım falan. Eşimin akrabalarına da atacağım. E biz de izleyelim. Gözümüz gönlümüz açılsın. Her yeri tanıtıyorum. Birazcık da memleketimi, Karadeniz'imi tanıtayım. Haydi bakalım. Yeni video için kemerlerinizi bağlayın. Yeni videomuz başlıyor. Evet, şimdi burada fındıklar var. Şöyle fındık bahçelerini çekeyim. Mısır Karadeniz'in olmazsa olmazı. Daha çay yerlerine gelemedik. İnşallah birazdan çay bahçelerini de size çekeceğim. İncirler var bol bol. Bak ceviz ağaçları, üzümler. Fındık başladı mı?
Fındık geri. Arkada kaldı yolda.
He, bitti. Evet, çocuklar yemekten sonra uyudular birazcık.
Fındık Buralar.
Evet bak hep fındık bahçeleri. Zaten biliyorsunuz Ordu, Giresun, Trabzon hep fındık. Yol o kadar güzel ki Karadeniz turu başlı başına çok güzel. Yani resmen siz giderken yolda böyle harika manzaralarla yolunuza devam ediyorsunuz. Evet, mavi ile yeşilin birleştiği noktadayız. Hemen burası da Karadeniz'imiz. Gerçekten de siyah mı diyenler için şöyle çekeyim. Gerçekten de siyah. Şimdi bakın sizlere çok güzel. Şu ağaçların adı ne? O kadar güzel ki mor sümbül. Evet, altmış bir plakaları görmeye başladık. Şimdi Trabzon'a giriş yapıyoruz. Şöyle size şu manzarayı da çekmek istedim. Artık ben de özledikçe izlerim. Türkiye'ye geldiğimde genelde vloglar çekiyorum. Arabistan'a gittiğimde de açıyorum, izliyoruz. Eşim de bizi buradan takip ediyor hem de YouTube'dan. İnşallah onunla da geliriz. En son bu tarafa ne zaman geçmiştim? Biz e, balayına Trabzon'a gitmiştik. Klasik Araplar biliyorsunuz çok seviyor. Uzungöl'e gitmiştik. En son o zaman geçmiştim buralara. Eski takipçilerim bilirler. Rize'de okuduğum için de beş yıl boyunca gidip gelmiştim yani. Rize'yi de çok iyi biliyorum. Çok da takipçilerimiz var. İnşallah Rize'de de bakalım kimlerle buluşacağız. Ve sizlere çok güzel yerler gezdireceğim, göstereceğim. Biliyorum beni Konya'dan, İzmir'den, Malatya'dan, Urfa'dan da takip edenler var. Herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak ömrünüzde bir kere bir Karadeniz turu yapın. En azından şöyle Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Yolda hiç sıkılmıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Biz bir kere durduk bir şeyler yemek için. Onun dışında hiç böyle sıkılmadan dümdüz gidebiliyorsunuz. Zaten sahil boyunca bir tarafınız yeşil, bir tarafınız da deniz bu şekilde. Eşimin dikkatini şey çok çekmişti. Bakın. Dağların üstüne nasıl ev yapmışlar diye. Aslında tabii oralara yollar var ama biraz korkutucu görünüyor, ürkütücü görünüyor. Şimdi Rize'ye geldiğimiz belli olsun. Burada çay fabrikalarının yanında durduk. Kocaman çay bardakları var. Şöyle göstereyim. Burada kafeterya tarzı bir şey yapmışlar. Çay satılıyor. Camisiyle birlikte. Burada yine böyle bir kafesi var. Ay ne güzel kokuyor. Bakayım. Ay en sevdiğim tomurcuk. Bergamot. Evet, Rize'ye geldik. Çay bahçeleri. T üniversite zamanında gelmiştim. Şimdi tekrardan nasip oldu. Hadi bakalım. Belanı vermesin. Evet, bakın o meşhur çay bardağı. Şöyle yakından da çekeyim. Rize'nin temsili.
Evet, şu anda Ayder'e otuz kilometre kaldı. Gördüğünüz gibi Rize bizi şaşırtmadı. Önümüzü göremiyoruz. Öyle bir yağmur yağıyor ki. Özlemişim bu yağmuru. Bakar mısınız? Bize şundan lazımdı. Offroad arabası, Allah. Önümüzü göremiyoruz.
Sanki cam falan mı açsak öleceksin ama.
Evet, gerçekten masum Arap. Yağmur gören masum Arap. Çok özlemişim. Aha, bitti işte, bu kadar. Tünelden çıktık, bastırdı, şu an durdu. Güneş açabilir her an. İşte Rize'nin havası böyle, bir yağmur, bir güneş. Evet, bir tarafımız yeşil, bir tarafımız burası dağlar, burası deniz. Gerçekten Rize'nin mavi yeşil her yeri. Bütün Rizeli takipçilerime sevgiler, selamlar gönderiyorum. Gurbette olanlara da memleketinizi sizlere çektim, gönderiyorum. İyi seyirler. Çayları bu şekilde yukarıya taşıdık.
Aldım.
Evet, bugün İhvan Suite Otel'deyiz ve tabii ki de bizi çay toplamaya davet ettiler. Biz de kaçırmadık, hazır Çamlıhemşin'e gelmişken hem otelde keyif yaptık, şimdi de çay toplama zamanı. Hayatımda ilk defa çay topluyorum. Bu arada otelimiz hemen yan tarafta. Orayı da size detaylı göstereceğim. Biliyorsunuz YouTube'dan da çok fazla izleyenimiz var. Hem oteli göstereceğim, hem buradaki güzel manzarayı, hem de çay toplayacağız. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Evet, tamamen memnuniyet olarak bu videoyu paylaşıyorum. Biz şimdi odadan ayrılıyoruz ama size detaylı çekmek istedim. Odamızın manzarası bu şekildeydi. Villa şeklinde, yukarıda da yine yatak odalarımız vardı. Bu şekilde burada bir kahve köşesi yapılmış. Burada kocaman bir yatağımız var. Çocuklu aileler ya da akrabalarıyla, arkadaşlarıyla, kız kardeşleriyle gelmek isteyenler de çok rahat bir şekilde dokuz kişi kalabiliyor bu villada. Bu şekilde burada yine e, havuzlu, jacuzzi'li banyosu var. İçeride yine aynı şekilde var. Banyoyu da göstereceğim. Burada muhteşem manzarasıyla şöyle çay kahve içtiğimiz bir balkonumuz vardı. Her yer çaylık. Burada da Fırtına Deresi, zaten sesi duyarsınız. Bu videoyu Arabistan'a gittiğimde de izleyeceğim. Bütün komşularıma da izleteceğim. Yine bu şekilde jacuzzi'nin görünümü.
Şu manzara için bile gelmeye değer. Sabah şöyle bir manzara uyanıyorsunuz. Bakar mısınız? Direkt Fırtına Deresi burada, çaylıklar burada. Hemen şöyle size lavabomuzu da göstereceğim. Burada yine ahşaptan mutfağımız var. Her yer ahşap. Böyle bir şey olabilir mi? O kadar güzel bir butik mutfak yapmışlar ki klima da var isteyenler için. Hemen şöyle lavabomuzu da çekeyim sizlere. Bu şekilde de lavabosu var arkadaşlar. Yine buralarda ahşap. Dekor falan çok güzel değil mi? Baksanıza. Böyle odaya girer girmez direkt o tahta kokusu, o ahşap kokusu size geliyor. Her şey çok güzeldi. Şimdi odamızdan ayrılıyoruz. Onun için size de şöyle minik bir oda turu, bu, turu. Burada yine böyle bir buzdolabımız vardı. İçeceklerinizi falan koymak için. Üst katta yine aynı şekilde pencereler tamamen manzaraya bakıyor. Odanın genel görünüşü bu şekilde. Jacuzzi'si tabii ışıklı falan böyle. Gerçekten çok şıktı. Ama şu balkonda oturmayı herkes hak ediyor. Ömrünüzde bir kere gelin ya şu Rize'ye, Ayder'e. Aşağıya bırakıyorum. İsmi de çok güzel. İhvan Butik Otel. Biz burada ağırlandık. Zaten kendisi üniversite arkadaşım. Tanımadığım birinin oteline gelemem. O yüzden güvenle benim arkadaşımın oteline de gelebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok memnun kaldık. Hepsi de çok mütevazi insanlar. Tamamen sizin memnuniyetiniz odaklı çalışıyorlar. Şu manzara için bile. Bir de o kadar zevkliler ki odayı falan çok güzel dizayn etmişler. Her şeye bayıldık. Çok memnun kaldık. Aşağıya telefon numarası bırakacağım. Yine sizler de tarih ve gün sorarak fiyat bilgisi alabilirsiniz. Mücella'dan geldik derseniz de e tabi arkadaşım bana özel takipçilerime indirim de yapacak. Onun da sözünü aldım. Hadi bakalım şimdi yolculuk vakti.
Araba çıkmıyor lan.
Burada işte. Yine şurası. Şuraya salıncak falan kuruyorlar.
Burası bak Ayder.
Aynen yayla hava.
Millet oturuyor ya, orası bak.
Çok kalabalık. Kanka bir an önce arabayı çekip
Yürümemiz lazım.
yürümemiz lazım. Bence de abi.
Tal tal tal. Tal teyze. Tal tal polis. Evet, şu anda Ayder'deyiz. Hafif yağmur çiseliyor böyle. Arabayı park edeceğiz. Biraz böyle yürüyeceğiz. Bu kadar gelmişken otelden ayrılınca yaylaya da çıkalım dedik. Bayağı bir kalabalık. Herkes soluğu Ayder'de almış. Gerçekten çok güzel. Bizim Suudi akrabalar da burada. Ehlen ehlen.
Ya merhaba. Bak burada böyle restoranlar, kafeler var. Helal teyzem, nasıl geldin kız? Az önce Mekkeli biriyle tanıştım. Ben de hac yaptım dedim. Ay maşallah dedim. Evet, sarı otelde unuttuğu için ayakkabısını Bilal abisi taşıyor şu anda. Kuzenlerimle geldim. Ay Allah razı olsun. Hem gezdik hem de yardım ettiler çocuklara. Hafiften yağmur çiseliyor. Ayder videomuz inşallah beğenirsiniz. Burası Ayder, meşhur Ayder. Böyle yol boyunca dükkanlar falan var. Otoparklar var. Arabayı çektik şimdi otoparka. Burada böyle yöresel kıyafetler var. Böyle ahşaptan evler falan var. Arabalar. Dönüşte alırız, gel. Böyle çantalar var. Meşhur Rize'nin yerli. Bakın böyle saça takılan süslerden var. Şemsiye olmazsa olmaz. Burada böyle hediyelik eşyalar var. Şu maketten aldım şimdi. Her gittiğim şehirden böyle maketler alıyorum. Eve takıyorum. Öyle Arabistan'dayken hasret gideriyorum memleketimle. Şu dağların üstündeki bulutlara bakar mısınız? Yok böyle bir manzara. Evet, Rize'deyiz. Ayder Yaylası'ndayız. Bugün Ayder Yaylası'ndaki çekimlerimizi izleyeceksiniz. Otelimizi sizlere göstereceğim. Yol boyunca bütün her yeri vlogladım. Onları paylaşacağım. Suudi Arabistan'ın sıcağından sonra gerçekten burası çok güzel geldi. Hele şu dağların bulutlarla birleşmesi muhteşem. Çocuklarla birlikte geldik, kuzenlerimle birlikte. Hem bana yardım ediyorlar hem de onlar da gezmiş oluyorlar biliyorsunuz. E, dayım böyle bana vasiyet etmişti son günlerinde hastanedeyken. Çocuklar dışarı çıktığında bana demişti ki kızım eğer bana bir şey olursa çocuklarımı başıboş bırakmayın, yalnız bırakmayın, tamam mı? Size emanet ediyorum diye. O sözü hiç gitmiyor aklımdan. Mekanı cennet olsun. Evet, şimdi yolun kenarında çok güzel bir yer gördük. Durduk. İnanılmaz güzel yapmışlar burayı. Bakar mısınız? Bayağı bir turlar da getiriyor buraya. Oo, çok iyi. Gerçekten ya. Ayder'in doğal güzelliği harika. Onlar yolu bildiği için hızlı hızlı gidiyor. Ben elli ile altmışla gidiyorum. Çünkü bak bak gördün mü? Su birikintileri var. Araba kayabilir, Allah korusun. Evet, Karadeniz'de sıradan bir gün arkadaşlar. Az önce hava güllük güneşlikti. Bir anda yağmur başladı. Heh. Şimdi hafifledi biraz. Az önce çoktu. Hadi bakalım, Samsun yolcusu kalmasın. Gittik, gördük, gezdik, dönüyoruz. Ay gördün mü? Su birikintisi var ya, araba kayıyor. Aha yine hızlandı.
Bak oğlum göremiyorum.